Kendini bir suyun akışında ve suları kendi bakışlarında. Bulabilenler bilir bu türküyü. Sen ki anlarsın. Bir türkü uğruna çileler çekerdin yıllar boyu. Soluğunda yaban menekşelerinin kokusu, gözlerinde serin pınarların uğultusu. Dağlar seni yaşardı her gün. Ormanlar sıcak dostluğunu. Ne zaman çatlasa bir kaya, bir çığlık düşse sulara, ırmaklar adını çizer toprağa. Değil mi ki? Hep o yangınların adına, adına, belasına. Özlemi duyulunca özgürlüğün, öfkesini göklere çalan bir şimşek gibi dalardın yaşama. Sen ki anlarsın bu yaşamı. Aşklar şimdi hücrelerde tutsak, düğünler kelepçeli, doğumlar ve çocuklar zindanlarda. Bunları nasıl anlatayım sana? Bu türküleri nasıl çağırayım? Bu ninnileri nasıl ölüme? Kapkara bir kaygı değil artık. Bembeyaz bir kitap diyoruz koltuğumuzda. Kitapların göğüslerinde kan. Bu kanı nasıl okuyayım sana? Şimdi devleşen bir öfkenin ve sınırlar ötesi bir özlemin bildirisi okunurken her gün, her saat, her dakika can çekişen bir çağı yaşıyoruz dünyada.
Sen ki anlarsın bu yaşamı. Okul yolunda telaşlı bir öğrenci. Bir grev gözcüsü iş yerinde. Okunan kitap, yazılan defter, yükselen bilinç ve eriyen cevher. Şimdi sabahın alaşafağında dolu dizgin bir at gibi giriyor sulara. Okunan kitap, yazılan defter, yükselen bilinç ve eriyen cevher. Şimdi sabahın alaşafağında dolu dizgin bir at gibi giriyor sulara.